Kendisi satır aralarına anlayana çok şey serpiştirir. Hani derler ya, erkekler kelimelere takılır, kadınlar satır aralarını okur. İşte Michio Kaku'yu anlamak istiyorsanız satır aralarını okuyacaksınız. Çünkü gerçek dünyada yaşıyor ve çok zülfiyare dokunmamayı tercih ediyor. Bu da bir tercihtir. Ama kesinlikle Zihnin Geleceği, <clears throat> İmkansızın Fiziği, Geleceğin Fiziği gibi kitaplarıyla birlikte okunması gerek. Üçüncü olarak sicim teorisyeni Brian Greene'i ve yine kendini artık <coughs> sicim teorisyeni olarak görmese de Leonard Susskind'i tavsiye etmek istiyorum. Bu böyle bir girişti. Şimdi bilim yazarlığı toplumda çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü toplumun artık bilim, felsefe, teknoloji, sanat olmadan yetişmesi, varlığını idame ettirmesi mümkün değil. Birazdan örnek vereceğim. Aşı karşıtlığına bir parça değineceğim. Yani hayat memat meselesi. Yani bilimsel, eleştirel bir düşünce yapısına sahipseniz varlığınızı sürdürebilirsiniz. Hayatta kalabilirsiniz. Çocuklarınız olabilir. Genlerinizi de filogenetik, soy genetiği olarak soyunuza aktarabilirsiniz. Öbür türlü toplumsal seçilim devreye girer. Aşı olmadığınız için, maske takmadığınız için ve çeşitli sebeplerle hayatınızı kaybetme şansınız artar. Yani ben ileriki sorularda biliyorum dijital dünyaya da geleceğiz ama pandeminin şunu söylediğini insanlara belirtmek istiyorum. Yani Türkiye'de 20 yıldır dijital dönüşüm konusunda ayak direten şirketlere pandemi geldi, dedi ki dijitalleşmeyen ölsün dedi.
Evet.
Yani bu arada hakikaten ölüyorsunuz. Yani o yüzden söylüyorum, dijitalleşmeyen ölsün dedi. Şimdi ben bilim yazarlarının rolüyle ilgili eski ABD Başkanı Donald Trump'tan başlamak istiyorum.